Bizlerin e, haklılık mücadelesinde e, bizleri yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum. E, haklı e, ispatlanacak, ne kadar sağlaması yapılacak bilmiyorum. Ama benim için sadece bizi destekleyen insanlar önemli. Şu an bizi izleyen insan bu kadar. Ben kendimi biliyorum. Ne yaptığımı biliyorum. Vicdanım rahat.
Ben de öyle.
Her şey e, net, pürüzsüz.
Vicdanım sonsuz rahat benim de.
Keskin çizgilerimiz var. Örfümüz, adetimiz, geleneğimiz, göreneğimiz gibi aile, toplumun.
Olmalı zaten.
Çünkü toplumu toplum yapan değerleridir.
Örf, adet.
Değer değildir.
Evet.
Bir toplumun değer, toplum değerleriyle bir toplumdur. Yani nasıl ki bir toplum içinde e, değerleri olmazsa olmazıdır. <clears throat> O yüzden biz e, ilk günden beri değerlerimizi hep savunmaya çalıştık. Bizim mücadelemiz bu oldu. Tabii ki insanların da her zaman bize destekleri takdire şayandı. Ee, bundan böyle de bunun böyle devam edeceğini biliyorum. Çünkü biz böyleyiz. Biz bu insanlarız. Takdir eden ediyor zaten. Biz de saygıyla eğiliyoruz önlerinde. Takdir etmeyenlere de bir şey söylemiyorum yani. Takdir etmeyenler. Takdir herkes takdir ediyor. Destekler, desteklemez ayrı mesele. Herkes takdir ediyor. Yani çünkü biz <clears throat> ee, saygıya çok önem veriyoruz. Bizim insanların, e, bazı yarışmacıların öncelikleri farklı olabilir. Onların yetiştirilme tarzlarını ben bilmiyorum. Ama bizim önceliklerimiz daha farklı şeyler. Yani bu kadar basit. Berjinka'yla e, geceyi noktalayıp izleyenlere veda edelim. Yarın yeni bir gün, yeni bir saat, yeni bir gün, yeni çalmaları olacak sabah. Belki sabah işe gitmekler var şimdi saat dört, sekizde falan uyanacaklar vardır. dört saat uyku. Ne yaparım ben dört saat uyku bana yeter mi diyenler olabilir şu an.